Merhabalar, Makro Center'dayız, Makro Atölye'deyiz ve çok değerli bir konuğum var yanında. Sevgili dostum Ebru Uygun bizimle birlikte. O Toçev'in kurucusu. Ebru'cum, blender'ınla gelmiştim.
Evet, böyle bir <chuckles> şey, hoşluk yapayım dedim, yalnız gelmeyeyim dedim.
<laughs> Baya baya büyük bir şey yapacaksın anladığım kadarıyla. Baya ciddi bir blender var ortada.
Evet.
O zaman her şeyi birbirine karıştıracağız anladığım kadarıyla. Her konudan bahsedebiliriz.
Ve bir karmaşa var, evet, evet.
Şimdi en son kitabını okudum. 180 günde devre alem yerine 180 günde hayallere yolculuk diye. 180 günde bu da önemli bir yolculuk hayallere yapılan tabii.
Ama çok ciddi bir yolculuk. Ama 180 günde tabii ki o pencereleri görebilmek önemli.
Evet. Ve 180 soru soruyorsun galiba orada, değil mi?
Aynen öyle, evet, 180 günde.
O soruların cevaplarını alıyorsun.
Hikâye anlatıyorum, yaşanmışlıklardan örnek vermeye çalışıyorum. Aldığım hayat tecrübeleri ve eğitimle ilgili şeyler, bilgiler aktarmaya çalışıyorum. Arkasında da kendi farkındalığına ulaşabilmesi için kişinin ufak bir sorum oluyor. Hani bütün gün o soruyu düşünüp biraz da kendiyle kalabilmesi adına esasında.
Evet. Biliyorsun benim de son kitabımın kahramanının adı Ebru.
Evet.
Ve o da bir yolculuğa çıkıyor.
<chuckles>
<laughs> Ve o uzun yolculukta aynı zamanda kendine içine doğru da bir yolculuk yapıyor.
Evet, esasında bir farkındalık.
Aslında o anlamda bir benzerlik de var.
Hafif benzerliği var, evet, bir farkındalık yaratıyor kendi içinde.
<laughs>
Evet. <chuckles>
Şimdi Ebru'cum, bu devasa blender'la herhalde ilginç bir şey yapacaksın diye düşünüyorum.
Evet. <chuckles>
Bu yapacağımız bir dondurma mı bu? Nedir tam olarak?
Esasında masum dondurma diyebiliriz. Çünkü çok şekersiz ve içinde sütü yok, kreması yok, ağır kıvamlar yok. O yüzden nice cream, hani vegan türü olarak kullanılıyor ve meyvelerden olduğu için de sağlıklı.
Bu nice cream dedikleri şey midir? İyi iyi dondurma.
İyi.
Ben çok fazla dondurma yemem ama bu biraz sorbe havasında olacak galiba.
Evet, bunu tüketebilirsin çok rahatlıkla ve hafif olduğu için de hani bir ağırlığı.
Onu çok severim. Başlayalım sohbete, sonra devam edelim.
Tamam.
Yetişsin çünkü bunlar geceden donmuş gibi görünüyor, değil mi?
Çünkü donduracağız. Meyvelerimizi evet bir gün donduruyorum, çilekle ve muzu.
Hı.
Çünkü daha rahat donabilsinler sonrasında.
Sen anlat, ben çilekler anlatayım. Bayağı bir mı?
Sağlıklı olduğu için, hani şeker de içinde olmadığı için muzla rahatlıkla, gönül rahatlığıyla yenilebilir. Öyle diyebiliriz. Evet, bitter çikolatamızı içine atıyoruz.
Hı, evet. Bu nedir efendim?
Kokonat yağı, sağlıklı. Her şey çok sağlıklı.
Hindistan cevizi yağı, öyle mi?
O yüzden fit dondurma doğru. Vanilyamızı koyuyoruz ki aroması olsun diye.
Evet. Şimdi çileklerin ne kadar?
Çilek, bir 7-8 tane koyalım ki çünkü muz yeterli şekerliliği veriyor.
Hepsini mi koyayım? Bak kendi ellerimle atıyorum senin dondurmanı, görüyorsun.
Evet, süper, iyi ki. Çok teşekkür ederim.
Herkese de yapmam bunu Ebru.
Ya sağ olasın.
Bak öyle herkesin dondurmasına çilek atan bir erkek değilim yani.
Eline sağlık diyelim.
Onu da ifade edeyim sana.
<chuckles> O zaman ayrıcalığım var ya.
<laughs> Senin ayrıcalığın var o zaman.
Tamam, yeterli diyebiliriz. Şimdi karıştıracağız.
Şimdi artık döküp kaplara koyacağız ve donduracağız.
Bu kadar.
Evet, bu kadar. Çok basit değil mi?
Ne kadar zamanda donar?
1-2 saate donar.
Ne, tamam. Çünkü ben gideceğim de o yüzden.
Kaplarımızı alalım. Ha, doğru, haklısın. Yemek istiyorsun, yiyebilir miyim diye. Doğru.
Şimdi bunları buzluğa koyuyoruz.
Şimdi buzluğa koyacağız. Evet.
Ebru'cum ne kadar durdu bunlar şimdi? 45 dakika durdu.
45 dakika kaldılar. Şimdi geldiler donmuş bir şekilde.
Geldi. Evet.
Ufak süslerini koyalım.
Süs yapacağız.
Ondan sonra yiyelim.
O zaman buyurun.
Çilek sizden alalım. Size şöyle güzel bir süs yapalım.
Çok teşekkür
Bir tane buraya yapalım. Nanesini de koyalım ki ferahlık versin. Şöyle. Nasıl?
ederim. Güzel.
Değişik değil mi?
Güzel. Muz tadı çok baskın.
Evet, çünkü muz, evet.
Vanilya da güzel olmuş tabii. Muz da yakışmış.
Hindistan cevizinin yağını da hafif hissedebiliyorsun.
Bir şey soracağım. Buna çilek koymak zorunda mıyız?
Yok, istediğin meyveyi de tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Başka bir meyve de koyabiliriz değil mi?
Ama muz ağırlıklı muz şekerini dengeliyor. Öbür meyvelerle de tatlandırabilirsin.
Güzel olmuş.
Değil mi? Çikolatası da hafif hissediyorsun içinde.
Çok güzel. Şimdi bir de tabii belki herkes bilmiyor olabilir ama ben biliyorum seni çok eskiden tanıdığım için. Çok uzun yıllar bir hastalıkla uğraşıyorsun bir yandan ve onunla birlikte yaşamayı da öğrendin.
Evet, evet.
Bu yemek herhalde bununla çok bağlantılı bir şeydi, değil mi? Hep dikkat etmen gerekiyordu.
Kesinlikle. Yani bu da onunla alakalı esasında. Çünkü kronik bir rahatsızlığım olduğu için çok daha sağlıklı beslenmeye dikkat etmem gerekiyor. O yüzden de arayışlar içinde oldum.
Ve bunu kendi kendine öğrenmek zorunda kaldın tabii.
Tabii keşfetmek zorunda kalıyorsun. Okudukça, dinledikçe, takip ettikçe.
Yani aslında şöyle diyebiliriz belki, hani belki birçoğumuz bu sağlıklı beslenme, işte son yıllarda trend olan
Esasında mecbur hale geliyor bir şekilde.
şeyleri senin için bir zorunluluktu.
Biraz bir zorunluluk. Çünkü dikkat edin, yağsız yemek zorundayım.
Evet.
Daha çok ızgara tercih etmek zorundayım. Sebze ağırlıklı beslenmek zorundayım. Bu gibi tatlıları tercih etmek zorundayım ki daha sağlıklı bir şekilde insan tatlı ihtiyacı da hissediyor. Hani sen kendini keyiflendirmek istiyor. Bu gibi hani nice ice cream, dondurma.
Dondurma, nice cream. Bunlara biz ne dedik, daha güzel bir isim bulduk buna. Masum dondurma dedik değil mi?
Evet, masum dondurma.
Bu çok, evet, güzel bir isim.
Evet, bence daha güzel bir isim o. Evet, bu gerçekten masum dondurma.
Peki çocuklar da senin bu beslenme düzenine uygun mu beslendiler?
Çok, çok, çok sağlıklı besliyorlar.
Hala da öyle mi besleniyorlar?
İnanılmazlar. Yani yaşıtlarına göre ve arkadaşlar.
Hiç itiraz etmediler mi? Yok pizza isteriz, yok hamburger.
Yok etmediler. Hayır hayır ettiler. Bir tanesi özellikle etmez mi? Özellikle cips tercih ediyordu. Cuma günleri, o zamanlar hayat bilgisi vardı televizyonda. Onu seyrederdi. Cips yerdi. Tek cuma günleri belli bir gün izin vardı. Başka gün izni yoktu.
Aslında o da keyifli bir şey biliyor musun? Cezadan ceza değil aslında.
Değil.
Çünkü hani öyle bir şey ödül gibi olunca daha aslında tatlı oluyor.
Onun keyfini yaşasın istiyordu. Evet. Ve unutmuyor biliyor musun?
Değil mi?
Hala diyor ki anne o cuma günlerinin tadını hiç unutmuyorum diyor. Çünkü biliyordu ki o cuma günü onun keyifli yeme saatiydi ve kendine göre bir şey yaratırdı.
Evet. Bir de tabii herhalde cuma okul da bitiyor filan.
Tabii onun saat şeyi vardı.
Öyle rahat geliyor oturuyor.
Televizyon da seyredebiliyor. Çünkü hafta içi televizyon biraz disiplinli anneydim.
Evet.
Sen şimdi bir yandan vakıf işleriyle uğraşıyorsun, koşturuyorsun.
Öyle diyelim.
Bir yandan kitaplarla uğraşıyorsun, kitaplar çıkıyor.
Bir yandan Ebru yapıyorum biliyorsun.
Bir yandan Ebru yapıyorsun. Mesela ona geleceğim şimdi. Tabii bu Ebru bizim çok geleneksel bir sanatımız ama böyle biraz dışlanmıştı sanatlardan bir tanesi Türkiye'de.
Çok. Evet maalesef.
Halbuki tabii çok egzantrik, çok ilginç bir sanat dalı.
Çok, çok mistik bir yapısı var.
Çok mistik bir yolu. Benim bu son romanımda da aklımda hep sende de sen biliyorsun.
Evet.
Senden esinlenerek aslında bu Ebru meselesini çok işledim orada. Çünkü aynı zamanda sadece renkleri karıştırmıyorsun tabii.
Evet, çok var. Yok. Bütün duyguları aynen.
Senin içinden gelenler, duygular, yani bir de kendi kendine oluşması da çok ilginç. Onun çok küçük dokunuşlarla.
Bir de çok farklı bir rahatlaması var. Ya meditasyon gibi, çok güzel söyledin.
Evet.
Çünkü ben yaparken esas hep şey diyorum. Şimdi mesela workshoplar yapıyorum, yani atölye çalışmaları Ebru ile ilgili. Hatta geçen gün hastanede yaptım. Çünkü sanatın iyileştirme gücü var.
Peki bir şey soracağım. Bu yani sen buna aslında tesadüfen başladın. Biraz da bu hastalıkla mücadele sırasında tavsiyeyle başladın.
Aynen o sırada başladım. Evet.
Herkesin yapabileceği bir şey mi? Yani kolaylıkla yapılabilir mi?
Herkesin öğrenebileceği.
Üstelik çok masraflı bir şey de değil bildiğim kadarıyla, değil mi?
Yok, teknenin var, suyun hazırlanışı var.
Boyaları var biraz.
Biraz zahmetli, biraz sabırlı ama insana çok şey öğretiyor hayatına dair.
Yani.
Sakinlik öğretiyor, dinginleşmeyi öğretiyor, biraz daha sabretmeyi öğretiyor.
Hı. Evet.
Çünkü hazırlanışı da farklı bir dönem.
Hazırlanışı
Yani 12 saat bir suyun beklemesi gerekiyor, 12 ile 24 saat arasında.
Peki.
O suyun üzerinde şekillendirmen gerekiyor.
Evet.
Onların atışı yavaş yavaş olması gerekiyor.
Ve şekli o da ilginç çünkü şeklini de çok uzun süre tutamıyorsun aslında.
Yok, hemen çekmek lazım.
Yani yaratım süreci çok dağınık olan ve çok zor bir şey.
Onun bir şeyi var. Evet ve kağıda doğru çekmek lazım. En önemlisi kağıda onu doğru aktarabilmeyi başarmak.
Evet. Yani biraz ona ben müzikle de çok alakam olduğu için biliyorsun. Aslında doğaçlama, müzikte doğaçlama yapmak gibi bir şey yani.
Evet.
Ebru'cum çok çok teşekkür ediyorum sana. Bize bugün bir kere çok güzel bir dondurma anlattı Ebru Hanım.
Ben teşekkür ederim.
Dondurma mı, sorbe mi artık ne derseniz deyin. Biz ona mahsus, hatta Ebru'nun dondurması diyelim bunun adına o zaman.
Masum dondurma diyoruz. Evet. Evet, benim keşfettiğim dondurma.
Çünkü biraz Ebru'ya da benzedi yani yapılış şekli itibariyle.
Biraz karışık, evet.
Siz de daha çok şeyler, renkler karıştırabilirsiniz. Çünkü hayatta ne kadar çok renk olursa o kadar keyif olur ki biz de bugün bu renklerle zaten buradan alasmalık diyoruz.
O kadar keyifli.
Yeniden görüşmek üzere.